Adem Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yeni bir yasa çıkacak. Artık trafikte araçlarına inen sürücülerin ehliyetlerine el konulacağı yönünde. Siz neler söyleyeceksiniz bu konuyla ilgili?
Valla duyduğum en güzel yasalardan bir tanesi olacak. Çünkü bizde direksiyona geçen en sakin insan bile bir anda trafik canavarına dönüşebiliyor. Trafikteki tahammülsüzlük oranımız normal hayattaki tahammülsüzlüğümüzün kat be kat üzerinde ve e, böyle olduğunda ehliyetine el konulabileceğini düşünen insanlar herhalde bu tartışmanın içine girmezler. Bakın Türkiye'de e, çok dikkat çekmese de ya da çok önemsenmese de iki tane çok önemli yasa değişikliği vardı. Bir tanesi sigara, kapalı yerlerde sigara içilmesi meselesi. Önce otobüslerde engellenmişti doksanlı yılların ortasında Necmettin Erbakan döneminde. Sonra e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan Başbakanlığı döneminde de e, kapalı mekanlarda da engellenmişti. Ben doğrusu bunu yürütmek mümkün değil diye düşünmüştüm. Çok iyi oldu. Bugün e, yasa büyük ölçüde işlerliğini koruyor ve kapalı mekanlarda insanlar sigara içenlerin zehrine maruz kalmıyorlar. E, bu çok güzel bir gelişme. İkincisi iki bin on dokuzda yayalara öncelik veren trafikte düzenlemeydi Süleyman Soylu'nun İçişleri Bakanlığı döneminde. Onun da kolay işlemeyeceğini düşünmüştüm ama o da işledi. Büyük ölçüde yayalara e, öncelik veriliyor artık. Şimdi cezaları da var. Bunun o ikisini de çok mümkün görmesem de bunu mümkün görüyorum. E, bu bizim e, trafikteki davranış kültürümüzü kökten değiştirebilecek bir karar olacak. Bence sadece ehliyetine el koyma değil, buna e, para cezaları da, maddi para cezasının da gelmesi gerektiğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.